Herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. Tüm güncellemeler bugünkü videoda. Bu yüzden devam etmeden önce abone olup paylaşmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Ünlü Türk oyuncu Sinem Ünsal bir kez daha manşetlere çıktı, yeni rolü veya kırmızı halı görünümüyle değil. Aşk, saygı ve romantik ilişkilerde kadınların değeri hakkındaki güçlü ve düşündürücü yorumlarıyla. Özel ve içten bir röportajda Sinem görüşlerini kristal berraklığında ortaya koydu. Asla öteki kadın olmayacak veya halihazırda evli ya da ciddi bir ilişkisi olan biriyle birlikte olmayı kabul etmeyecek. Sözleri dürüst, kararlı ve son derece güçlendiriciydi. Bana ait olmayan bir yeri almak veya başkasının gölgesinde yaşamak için burada değilim, dedi ve karşılıklı saygının gerçek bir bağın temel taşı olması gerektiğini ekledi. Devamında, eğer biri mevcut ilişkisinde mutsuzsa, yapılacak doğru ve adil şeyin önce bunu çözmek olduğunu, başka birini karmaşık bir duruma sürüklemeden bunu yapmak olduğunu açıkladı. Sinem, biri benimle olmak istiyorsa, bunu yapmakta özgür olmalı. Ben kimsenin ikinci seçeneği veya gerçekliğinden kaçış yolu olmayacağım, dedi. Özdeğer ve duygusal bütünlüğe dayanan mesajı, yalnızca hayranlarından çok daha fazlasını etkiledi. Aşkın asla yalanlar, sırlar veya aldatma üzerine inşa edilmemesi gerektiğini vurguladı. Yedek plan veya sır olarak değil, gönülden seçilmeyi hak ediyoruz, dedi. Evli çiftlerle ilişkiler veya gizli ilişkiler hakkında söylentiler ve manşetlerle dolu bir sektörde Sinem'in dürüst duruşu öne çıktı. Romantizm karşılığında onurundan ödün vermeyi reddetmesi, günümüz dünyasında hem ilham verici hem de gerekli. Ayrıca, cazip ama sağlıksız durumlardan uzaklaşmak için gereken içsel güce de değindi. Birçok insanın korku veya yalnızlık nedeniyle öteki olmaya razı olduğunu gördüm. Hepimizin daha fazlasını hak ettiğine inanıyorum, açık, özgür ve gerçek bir aşkı. Sinem, bu zihniyetin yıllar içinde kendi kalbini korumasına yardımcı olduğunu paylaştı. Beklentileri ve asla hoş görmeyeceği şeyler konusunda her zaman açık sözlüydü. Hiçbir zaman gizlice bir ilişkiye girmedim veya bir aşk üçgeninin parçası olmama izin vermedim. Bağlantılarımı dürüstlük üzerine kurdum ve bu her şeyi değiştirdi, diye açıkladı. Sınır koyan kadınların sıklıkla yargılandığını veya yanlış anlaşıldığını kabul ediyor. Ancak kişinin öz saygısını korumasının her zaman önce gelmesi gerektiğine inanıyor.
Açık, saygılı ve adil bir aşk talep ettiğimiz için özür dilememize gerek yok. Mevcut ilişki detaylarını açıklamasa da Sinem, aşka açık olduğunu açıkça belirtti, ancak yalnızca saf, gerçek ve duygusal olarak dürüst olana. Saygı ve açıklıkla gelmiyorsa, ilgilenmiyorum, dedi. Mesajı sosyal medyada hızla viral oldu ve binlerce kadın hayranlığını ifade edip kendi deneyimlerini paylaştı. Birçok kişi cesaretini alkışladı ve birçok kişinin hissettiği ancak yüksek sesle söylemekte zorlandığı şeyleri dile getirdiği için ona teşekkür etti. İlişkiler ve duygusal refah.